Evet, herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben astroloğunuz Yeşim Genç. Bir on beş gün kadar ara verdikten sonra yine ve yeniden sizlerleyim. Bugünkü konumuza gelirsek, bugün sizlere Venüs Nemesis'ten bahsedeceğim arkadaşlar. E, bu önümüzdeki bir haftalık süreçte çok dikkat etmeniz gereken bir durum var. E, dolayısıyla bu konuda sizi bilgilendirmek istedim. O yüzden ben sabırsızlanıyorum. E, siz de sabırsızlanıyorsunuz biliyorum. O yüzden hemen başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bu dünyada kendimizi tek başımıza değil diğerleriyle var ettiğimiz için zaman zaman yalnızlıklar, zaman zaman ilişki problemleri, değersizlik, parasal sorunlar gibi konuları astrolojide Venüs temsil ediyor. Ve bu Venüs nedir? Venüs'ün konumları bize ne anlatır? Karmik astrolojide nasıl dönemlerden geçerken nelere dikkat etmeliyiz gibi böyle küçük notlar aldım sizler için. Onları sunuyor olacağım bugün. O yüzden sonuna kadar izleyin lütfen. Sonunda bu bilgileri veriyor olacağım ama ön, öncelikle size Venüs'ten bahsetmek istiyorum. Şimdi Venüs ilişki gezegenimiz, parasal değerlerimizi anlatan gezegen ve on dokuz yirmi beş gün arasında e, burç değiştiriyor arkadaşlar. Bir burçta bu kadar sürede kalıyor. E, ortalama iki yüz yirmi yedi günde bir de dünya etrafındaki sürecini tamamlıyor. beş yüz kırk günde bir de arkadaşlar retrosu oluyor. Yani beş yüz kırk günde bir bir retro süreci oluyor. E, ve gerçekten çok önemli süreçleri göz önüne getiriyor. Dolayısıyla e, bu astronomik şeylerden bahsettikten sonra Güneş, pardon Venüs Güneş'ten kırk sekiz derece kadar uzaklaşabildiği için bazen sabah yıldızı bazen akşam yıldızı, yani bazen Güneş'in önünde bazen Güneş'in arkasında olur arkadaşlar. Ve bu bizler için çok ama çok önemli şeyler ifade eder. Nedir bunlar Yeşim Hanım derseniz, şimdi bazen sabah yıldızı olduğunda arkadaşlar, yani Lucifer konumunda olduğunda şeytani, drakonik, böyle gizli ilişkilerin ortaya çıktığı, menfaat ilişkilerin ortaya çıktığı süreçleri anlatır. Ve bu dönemde Venüs iyi ilişkiler üzerine değil, çıkar ilişkileri üzerine kurulur. Tabii ki Venüs'ün hangi burçta olduğu, hangi açıyı yaptığı dönemsel olarak değişir. Ben birazdan bahsediyor olacağım şu dönemde hangi burçta hangi getirileri var diye. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Fakat Venüs Güneş'in önüne geçtiğinde, yani Afrodit olduğunda, kendini gerçekten olumlu anlamda gösterdiğinde biz ona akşam yıldızı, yani Vespertin de deriz arkadaşlar. Dolayısıyla bu Afrodit süreçlerinde gerçekten e, Venüs olumlu çalışır. Hem parasal anlamda hem ilişkiler anlamında huzur verir, değer verir ve ilişkileri bu anlamda başlatmak iyidir. Her zaman bunu kullanırız. Şimdi bu süreçte bu hafta Venüs Nemesis konumda. Yani bu ne demek? Venüs e, Güneşle tam kavuşumda olacak ve bu tam kavuşum normalde biz e, Venüs'ün konularının çok fazla ön planda olduğunu söyleriz klasik astrologlar olarak. Kavuşum deriz, tam kavuşum. E, tabii bunun cazimi konumu da var. sıfır derece on yedi dakikalık kavuşumlara da cazimi diyoruz. Şimdi bu gerçekten bir kavuşum ama biz karma astrolojide buna nemesis günleri deriz. Yani nemesis günlerine getirir. Öncelikle nemesis nedir ondan bahsedeyim. Latince'de nemesis, intikam, kin, e, bazı e, ahlaki olarak değerlerin karşı tarafın yüzüne vurulması, e, bazı ilahi dengelerin çalışması, düşmanlık, tehlikeli işler gibi konuları anlatır. Yani Antik Yunan'da intikam tanrıçasıdır Nemesis. Kibirlilik durumunda insanları uyarır. Hatta şöyle bir şey var ki, biri çok yetenekliyse, çok başarılıysa tanrılar bunun adaletli olması gerektiğini düşündüğü için mesela Nemesis gidip o yeteneğin bir kısmını kişiden alabilir. Yani dünya üzerindeki aslında uyumu ve adaleti sağlamaya çalışsa da Nemesis genel olarak intikam alan, özellikle kibir yapanlardan intikam alan bir tanrıçadır diyebiliriz. O yüzden Venüs bu süreçte güneşin arkasında kaldığı için, güneşin enerjisi yani karanlık bir enerji taşıdığı için bize de karanlık yönlerini gösteriyor. Dolayısıyla ne zaman olacak bu Yeşim Hanım derseniz arkadaşlar, dokuz Ocak'ta, yani bu hafta tam olarak şöyle hemen bir şeyine bakayım, üç kırk yedide hemen bir Solar Farm'ı açıyorum. dokuz Ocak üç kırk yedide e, tam kavuşumda oluyorlar arkadaşlar. Ve Venüs retro Oğlak Burcu'nda. Venüs Satürn'ü hiç sevmez. E, çünkü orada çıkarcılık vardır. Özellikle din, devlet, din diyorum. Devlet işlerinde, organizasyonel işlerde e, çıkar vardır. Maddi çıkarlar vardır. Buralarda insanlar birbirlerini genellikle kullanırlar arkadaşlar. Çok fazla böyle saflık, sevgi bunlar işlemeyecektir. O yüzden biraz yaralar ortaya çıkabilir. Bazı ilişkileri sarmak gerekebilir. Yani sorunlu ilişkiler tekrar gündeme gelir. Burada bazı kararlar verilmesi gerekir arkadaşlar. Şimdi Güneş-Venüs kavuşumu dokuz Ocak'ta gerçekleşiyor. on dört Ocak'a kadar aslına bakarsanız bu etki sürecek. Yani normalde üç derece uzaklaştığında biz Afrodit'e geçer deriz ama on dört Ocak'a kadar bu etki var. Yani herhangi bir şey başlatmamak, yeni bir ilişki kurmamak önemlidir. Ama biliyorum ki ben karmik olarak eğer sizin yaşayacağınız bir durum varsa bu videoyu izlememiş olacak ve bundan haberiniz olmayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden umarım sizin için uyarı videosu olur. Yani izleyebilirsiniz ve dikkatle ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu süreçte gerçekten değer kaybı var, gizli ilişkiler var, sıkıntılar var, karışık duygular var, tutarsız döngüler var. O yüzden nefret ve intikam duygularına kapılıp kibir yapıp yanlış hareketlerde bulunmamanızı öneririm. Yeni ilişkiler başlatmamanızı öneririm. Yine estetikten vesaireden de bu süreçte uzak durmanızda fayda var, fayda var arkadaşlar.
E, ne zaman Yeşim Hanım düzelecek? Bir kere otuz bir Ocak'tan sonra Venüs Retrosu bitiyor. Bu karmik döngü, karmaşık döngü bitecek. Ondan sonra biraz daha rahatlayacağız arkadaşlar. Ben bir de size parasal olarak birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, karmik astrolojide öğrendiğimiz kadarıyla Güneş ile Venüs'ün kırk beş derecelik açıları olduğunda arkadaşlar kişi kendini genelde değersiz hissettiği için bu psikolojik bir e, durum genelde e, metalara ve altına daha fazla yatırım yapıyor ve bu süreçte e, hem altının fiyatının yükselmesi hem de tabii ki borsada bir artış beklenebiliyor. Tabii ki bu finansal bir yatırım danışmanlığı değil ama bildiğimiz hani istatistikler var. Bu dönemlerde genelde gerçekten Venüs'ün hareketleri bizler için belirleyici oluyor. O yüzden bu sene iki Mart ve on üç Nisan'da Güneş-Venüs karesi, yani küçük bir kare kırk beşlik açısı olacağı için bu dönemlerde altın fiyatlarının yükselebileceği görülebilir. Mesela burayı bir not alabilirsiniz arkadaşlar. Küçük küçük, çok risk almadan değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum ee, sevgili arkadaşlar. Bunun dışında tabii ki bu Güneş e, ve Venüs'ün karelerinde gayrimeşru ilişkiler, boşanmaların artması, e, yine gizli saklı ilişkiler ve sıkıntılar oluşabilir. Bu döneme de dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Eğer sorunuz varsa tabii ki aşağıya bırakabilirsiniz. Sizlere yine yardımcı olacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bay bay.